Şimdi prematüre doğum olacağı bazen bebek doğmadan önce gelişen süreçte kadın doğum tarafı tarafından belirlenen bir durum. Doğum eylemi başlıyor ve bazen artık bu erken doğum eylemi gerçekleşecek şeklinde ortaya çıkıyor. Bizim yoğun bakıma geldiği zaman biz prematüre bebeği genel özelliklerinden prematüre olduğunu anlıyoruz. Fizik muayene dediğimiz bebeğin genel görüntüsü, başı, gözleri, kulak kıkırdakları, cilt görünümü, nefes alışı ve vücut yapısıyla prematüre bebek olduğuna karar veriyoruz. Ve bir bebek ne kadar prematüre doğmuşsa, yani ne kadar erken doğmuşsa yoğun bakım sürecine o kadar yoğun yaşayacak demektir. Çünkü prematüre bebek bildiğiniz gibi yirmi üç yirmi dört haftadan otuz yedi haftaya kadar olan, otuz yedi haftadan önce doğan bebek grubu. Bir bebek ne kadar erken doğmuşsa o kadar ağır prematüre ve o kadar yoğun bakım ihtiyacı olacak bebek demektir. Doğum eyleminin başlamasıyla beraber anne için, aile için, hatta hekim için de sürpriz şekilde gerçekleşen erken doğumlar var. Bir, bir grup bu. Bir de gebeliğin takibi boyunca e, erken doğum olması beklenen bebek grubu var. Örneğin preeklampsi dediğimiz e, gebelik zehirlenmesinde bunların kaçınılmaz bir şekilde prematüre doğması söz konusu. Bazen orada direkt olarak daha bebek doğmadan böyle bir bebek doğacak ve yoğun bakıma gelecek şeklinde kadın doğumla e, bu konuda kadın doğum uzmanımızla haberleşmiş oluyoruz. Bir de yine erken doğuma yol açan diğer nedenler de bazen birkaç gün içinde doğum eyleminin gerçekleşeceği konusunda doğum uzmanına fikir verdiği zaman yine bizi haberdar ediyor. Biz yeni doğan yoğun bakımımızı bebeğin gelişine uygun şekilde yerini hazırlayarak beklemiş oluyoruz. Prematüre bebek diğer bebeklere göre daha kırılgan, daha fragil, daha kolay travmaya uğrayabilen, daha nazik davranılması gereken bir bebek durumu, grubu. Dolayısıyla doğumhaneden veya ameliyathaneden itibaren prematüre bebeği naklederken dikkat etmek gerekiyor. Tabii bir, bu arada şunu söylemek lazım. Bir prematüre bebek e, doğacağı hastanede bakılırsa daha iyi olur. Dolayısıyla prematüre bebek e, anne karnında bakım koşulları olmayan bir yerde doğmayıp bakılabileceği yerde doğarsa bu bebek için ciddi bir avantaj oluşturuyor. Çünkü naklin getirdiği olumsuzluklardan korunmuş oluyor. Bu bebekler direkt yoğun bakıma alınıyor, yeri hazırlanıyor ve prematüre bebeğin annesi de daha bebek doğ-, yeni doğan yoğun bakıma girdiği andan itibaren bebeğini sürekli görerek, dokunarak, anne sütünü damla damla dahi olsa vererek bu sürece katkı sağlıyor.
Doğum salonunda veya sezaryenle doğacaksa bu esnada biraz daha özenli ve daha bir kalabalık ekiple bebekleri karşılamak gerekiyor sayıca. Çünkü her bebek için uğraşacak bir elemanın olması lazım. Diyelim ki yirmi dört yirmi beş haftalık bir bebek doğdu. Bazen iki üç ay küvezde kalabilir. Ama bir de sınırda doğan, e, prematüre dediğimiz, sınırda prematüre dediğimiz bebek grubu var. Bazen bunlar üç beş günlük bir yatış sırasının sonunda taburcu edilebilir. Yani bir prematüre ne kadar erken doğmuşsa o kadar çok problem ve daha uzun süre yatış demek. Anne doğumdan sonra hemen gelemeyecek durumdaysa sütünü göndererek, sütü gelerek görebilecek hale geldikten sonra bebeğiyle sadece, e, görsel veya bir temas sağlaması bile o bakım sürecine ciddi katkı sağlanıyor. Ben zaman zaman görmüşümdür. Annenin dokunmasıyla beraber daha bir hareketlenen, e, kalp atışı hızlanan, solunum hızlanan bebekler oluyor. Bu annenin bebeğiyle annenin arasındaki bir direkt bir elektriksel güç, enerji şeklinde anne taburcu olana kadar buna devam ediyor. Bebek zaten bir haftaya geldikten sonra kanguru bakım dediğimiz anne göğsüne direkt cilde temas ederek bebeğin direkt bakım sırasında anne göğsünde kalması da hem bebeğin büyümesini hızlandırıyor, hem bebeğin daha iyi beslenmesini sağlıyor, hem de bebeğin kendi kendine emme yutma fonksiyonlarını daha çabuk kazanmasını sağlıyor. Anne babaların, ailelerin, e, bu kadar emek verdi bunların. Çünkü bir kısmı tüp bebek, bir kısmı yıllarca sonra sahip olunan bebekler. Bu bebeklerin bakımının iyi yapılacağı merkezleri ince eleyip sık dokuyarak, e, seçmesi gerekiyor. İşte son durumları görüyorsunuz. Çok farklı insanlar durumlarla karşılaşabiliyor.